Hey hey hey! Bana tekrardan hoş geldiniz gencolar. Bugün sizinle birlikte yirmi altı Ağustos konuşacağız. Toplamda yine üç tane maç seçtim. Biliyorsunuz son tercihlerimiz gelmişti ve kasamız yine, e, üç bin liralardan on dört bin beş yüz lira kadar fırladı. Bu şekilde yine katlaya katlaya gideceğimize inanıyorum. Her zamanki gibi tek kasa tek kombin şeklinde gideceğiz. Galatasaray maçımız kasa olacak. Celtics ve, e, Anderlecht maçımız ise, e, bunlar bizim kombinlerimiz olacak. Arkadaşlar ilk olarak şeyden bahsedeceğim. E, Anderlecht maçından bahsedeceğim ve Alkmaar, e, Celtic maçından bahsedeceğim. Anderlecht maçında, e, ilk maçta biliyorsunuz üç üç gibi değişik bir fantastik skor çıkmıştı. Ben yine bu maçta da bu şekilde bir şeyler çıkabileceğini düşünüyorum. Hatta Anderlecht tarafının yani iki üç tane gol atabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden ben, e, bu maç için bir buçuk üst aldım. E, Celtic maçında da gerçekten şu an Celtic çok formda. Alkmaar da evinde goller bulacaktır. Yani, e, iki takım da bence goller bulacaktır. Bu yüzden ben bir buçuk üstün çıkabileceğini düşünüyorum. Siz de, e, bir buçuk üst oynayabilirsiniz. Bu şekilde iki bin lira basıyorum. Biliyorsunuz gol var, e, yüz on yedi nokta com'da oynuyoruz arkadaşlar. E, gol var yüz on yedi nokta com'da gerçekten güzel oranlar veriyor bu şeylere. Diğer sitelerde bir on iki, bir on üç gibi, e, oranlar verilirken burada bir on sekiz, bir on altıdan totalde bir kırka kadar yakın bir oran veriyor. Ben bunları iki bin lira basacağım bu şekilde. Daha sonra Galatasaray maçımıza gelelim. E, Galatasaray maçında ben artık arkadaşlar, e, Galatasaray'ın kesinlikle turu geçeceğine inanıyorum. Ben bir otuzdan, e, Galatasaray'a vereceğim. Yani kazanır kaybeder fark etmez ama bir şekilde puan kaybetmeden, yani puan kaybetmeden derken, e, yenilmeden, e, ya berabere kalacaktır ya, e, şey yapacaktır, kazanacaktır. Oradan da hani penaltılara kadar uzasa bile ben Galatasaray'ın turu geçeceğine inanıyorum. bir otuz oran gerçekten gol var yüz on yedi nokta com'un bize verdiği bir kıyak gibi bir şey aslında. Ben buna beş bin lira basacağım. beş bin lira bastığımızda arkadaşlar bir buçuk lira gibi bir, e, bizim kazancımız oluyor. Buradan da arkadaşlar bunu değerlendirebilirsiniz. Totalde üç maçı değerlendirdik. Yine çok mantıklı maçları değerlendirdik. Siz de gol var yüz on yedi nokta com'da arkadaşlar bu tarz, e, konular oluşturabilirsiniz. Beni takip ederek biliyorsunuz sürekli burada şey yapıyoruz, katılıyoruz. E, devam ediyoruz. Kazanacağımıza inanıyorum. Daha önceki kombinlerimiz gibi bunlar da geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.